Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Uncharted dört yirmi birinci bölüm Brothers Keeper, Koruyucu Kardeşler bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olursanız açıklamalarda linki de var. Çok mutlu oluruz. Abone olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Haydi Nate, kaldığımız yerden devam. Bu arada arkadaşlar, bundan sonraki bölüm muhtemelen son bölüm veya son iki bölüm olabilir bundan sonra. Onu da söylemiş olayım. Bir serinin daha sonuna geliyoruz. Tabi bu bitince ek paketi de var bende. Ee, ek paket dediğime bakmayın, yine bayağı büyük bir oyun aslında. Kayıp Miras, Uncharted Kayıp Miras. O da mevcut. Ondan sonra da onu düşünüyorum oynamayı. Buradaki bir dakika. Şu evin içine baktık mı? Bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Burada girebileceğimiz bir yer var mı? Yok. Tamam o zaman. Ben oyun alanını gezmeyi seviyorum arkadaşlar. Direkt bodoslama gitmeyi sevmiyorum. Çünkü adamlar emek harcamış. Her bir karesine oyun alanının emek harcamış. O yüzden de hakkını vermek istiyorum. Ee, çoğu oyunda böyle yaparım arkadaşlar. Hadi açık dünya olursa her yeri belki gezemeyebilirsiniz ama böyle yarı, yarı açık dünya veya çizgisel olan oyunlarda mümkün olduğunca manzara süper.
Tamam.
Mümkün olduğunca bakmaya çalışırım. Var mı bir şey? Yok, hazine falan. Evet. Devam. Haydi Nate. Haydi Nate. O şelale mi ne o? Yok.
Hey, bu da ne böyle?
Dumanlar, bulutlar.
Ayak izleri.
Ayak izleri. Kimin ayak izleri?
Ah kahretsin ya.
Sam.
Şimdiye bayağı uzaklaşmıştır.
Sam. Nerelere gittin Sam? Hadi bakalım. Mükemmel bir atlayış Nathan Drake'ten. Girelim bakalım şuralara.
O korkunç dağa gidip Sam'i alacağım ve buradan toz olacağız.
Aynen.
Evet.
Bence de Nate.
Yarın sabah tüm bunlara gülüyor olacağız.
Var mı buralarda bir şey Nate? Nate, Nate, Nate. Var mı bir şeyler? Var mı aşağıda bir şeyler var mı? Yok mu? Buradan buraya gidiyor. En yukarıda ne var?
Birden yukarıya bakalım. Hop. Aşağıya bakın arkadaşlar. Manzaraya bakın. Buradan da çıkabiliyoruz. Oradan nereye gidiyoruz o zaman? Farklı alternatif yollar sanki oluşturmuşlar gibi. Gibi gibi. Ne var burada? Bir şey var mı? Yok.
İşte yine iz üstündeyim.
Aynen her zaman olduğu gibi.
İzler burada bitiyor. Hadi ama ne tarafa gitmiş bu?
Oo baby. Aşağıda ne vardı peki? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, in bakalım. Şurada ne var o zaman? Şuradan bir şey yokmuş ya. Yo, şurada gidilecek bir yerler var gibiydi sanki ama yok. Yok, yok, yok. Tırman. Tamam, o zaman buradan gidiyoruz. Buradan. Şurada da sanki. Gel bakalım. Haydi. Ah. Aferin Nate. Aferin Nate. Nerelere çıktık böyle? Hop. Buradan nereye? Karşıya. Hop. Indiana Jones musun mübarek? Ne oldu? Yetişemedik. İvmelenemedik. Direkt ilk atlayışta geçerim diye düşündüm ama yanıldım.
İşte yine iz üstündeyim. İzler burada bitiyor.
İvmelenmemiz gerekiyordu. Haydi. İlla ivmeleneceksin değil mi?
Başka izler. Tamam, düşüp ölmediğine göre sorun yok.
Devam devam.
Ama seni ben...
Tırman bakalım. Şuna bak, nerelere nerelere gidiyoruz ya.
Ah, Tanrı aşkına.
Burada bir şey var mı? Sen bir şuraya hazine mazine bir şey koyar ya. O kadar atladık zıpladık. Ama yok, koymuyorsunuz. Güneşin batışını izleteyim sizlere.
Bu da ne? Ha?
Neymiş?
Aa, bu Burns'ün torunu.
Forgive me, beni affet. on dört Nisan bin sekiz yüz sekiz Hayes'in mermisini kalçamdan başarıyla çıkarsam da yara iltihaplanıyor ve ateşim de düşmüyor. Dağda nelerin yara yattığını görmek için sabırsızlanıyorum fakat acım katlanılmayacak kadar fazla ve diplenip dinlenip gücümü kazanmam gerekiyor. Tam o an şüphe yine zihnimi sarıveriyor. Sözleşmelerini bozdukları için adamları cezalandırmada haksız mıydım? Hayatımı bu mekanı bulmaya, Avery'nin hazinesini bulmaya adadım ve yaptıkları hareketler neredeyse beni kaderimden alıkoyacaktı. Hayır, doğru olanı yaptım. Bu gece dinleneceğim, ateşim düşecek ve yarın dedemin yolculuğunu tamamlayacağım. Eve döndüğümde de burada bulduklarımı yazacağım. Jonathan Burns tarafından yazılmış tarihin sayfalarındaki diğer maceracıların yanında yer alacak bir kitap. En fazla bu bacağı kaybedeceğim ama sonunda ardımda yaşamaya değer bir yaşam bırakacağım. Ve sonunda Claire benimle gurur duyacak. Claire, beni affet.
Neredeyse olacakmış. Az daha varıyormuş. Bu da sonu olmuş.
Aynen öyle olmuş, böyle olmuş. Öyle olmuş, böyle olmuş Nate. Bu sefer zıplarsın herhalde.
<laughs> Yeni izler.
Evet, yeni izler. Bravo. Devam o zaman. Hop, hop.
Ee, içeri giriyoruz.
İçeri derken Nate.
Hey Sam!
Sam. Yıkılır mısınız? Aa, ben dedim. Bir şeyler olur. Bir aksiyon olur. Ya hiçbir şeyler de koymamışsınız buraya arkadaş ya.
Ne fark etti şimdi? Ha buradan ha buradan. Hiçbir farkı yok.
Tamam, işte buradasın.
Diyorsun.
Pekala. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Uuu. Burada kırılır şimdi kesin.
Aa, siktir.
Hoppa. Ya. Ben demedim mi? Ben demedim mi arkadaş?
Pekala.
Dedim. Ama Nate için sorun mu? Asla. Asla. Var mı bir şey? Tamam, şuradan çıkabiliriz. Onun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hazine buluyorum. Devam ediyorum. Var mı bir şey? Yok o zaman. Hop.
Oh, hadi.
Ne yapacağız?
Aa tanrım, göründüğünden çok daha zor.
Hop. Ne? E.
Aa, yaparım. Aa, siktir.
Mükemmel, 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 mükemmel gidiyoruz. Harikasın Nate. Harikasın. Harikasın. Adamsın. Adamsın. Tek seferde geçersin.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama oldu.
Tabii ki olur. Aşağı mı ineceğiz? Hadi bakalım. Hop. Uuu. E, of.
Ah tanrım, Avery'nin gemisi bu.
Daha aşağı inmiyor yalnız şuraya. Hadi bakalım. Oo.
Tamam.
Vay arkadaş. Nate, nerelerde geziyorsun ya? Nerelerde geziyorsun ya? İşte bu.
Tamam.
Hop.
Olamaz. Kıl payı atlattık.
Aynen öyle oldu Nate. Aynen öyle oldu.
Sanırım buradan ineceğim.
Hop.
Tanrım hadi ama.
Hop. Allah Allah, sahneye bak. Adamsın. Adamsın. Harikasın. Mükemmel oyun ya, mükemmel. Mük mük. Mükün de mükü bir oyun işte. Balıklama atlarım böyle. Zıplamaya iki kere basınca böyle balıklama atlıyor arkadaşlar. Biraz şelalenin altında şey yapalım. Duş alalım. Yalnız şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Yok, buradan bir yere gidiş yok. Bakıyoruz. Var mı? Geçiş var. Geliyorum kızım. Geliyorum aşkım. Kızım geldi, beni çağırıyor.
Uf. Haydi Nate.
İşiniz bitti mi?
Bu sondu hanımefendi.
Güzel. Çabuk olursak diğerlerine yetişiriz.
Nadine.
Sam lanet olası teknemizi çaldı. Avery'nin gemisine gidiyor, hadi.
Hadi.
Boş ver onu. Bu kadar.
Nasıl yani bu kadar?
Bu kadar mı?
Adamlarımın çoğu öldü Rafe. Kalanlar da çoktan kaçtı.
Ee?
Şunu görüyor musun? Sona geldik artık. Sona geldik.
Senin o manyak korsanın mağarayı tuzakla doldurmuş. Onun gemisine ayak basmam.
Nadine, şimdi bu işi bırakıp gidersen ölen adamlar ve bugüne kadar yaptığımız her şey boşa gidecek.
Burada milyonlar değerinde altınımız var. Bu ve hayatta olmamız yeter bence.
Adamlarının seni niye terk ettiği belli.
Anlayamadım.
Hı.
Beni iyi dinle.
Dinle.
Tarih yazmamıza ramak kaldı. Sen bir gıdım şeyle gideceksin. Sam'in o gemiden alacağının binde biri.
O gemiden sağ çıkabilirse alsın. Çünkü hak etmiş olur. Yani senin aksine.
Of.
Bak şimdi. Tüm gün burada durup hakaret ederiz ya da başladığımız şeyi...
Sağlam tokattı.
Bitiririz değil mi?
Oo, Nadine'i sinirlendirdi.
Özür dilerim.
Evet.
Evet. Bunlar paralı asker Nadine.
Öyle.
Sadakatleri satılıktır.
Öyle.
Yani kazanılmaz. Hadi ama seçenekler şunlar. Ya birlikte bitiririz
Ya da
ya da bu iş burada biter.
ya da birlikte bitersiniz ha.
Gidip tarih yazalım.
İşte bu. Önden buyur.
Bakalım ne olacak. Hadi Nate. İzledin yeterince. Hı. Ha şöyle.
Evet.
Bakalım bize ne hazırlamışsın Kaptan Avery.
Ve yirmi ikinci bölüm Bir Hırsızın Sonu arkadaşlar. A Thief's End oyunun adı. Evet arkadaşlar, yirmi birinci bölümü burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalında Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayferin Mutfağı linki var. Abone olursanız, destek olursanız çok mutlu oluruz. Abone olan arkadaşlar şimdiden teşekkürler. bin aboneye çok az kaldı. kırk altı kişi falan kaldı. Desteklerinizle olacağız inşallah. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.